Bakalım günün en yüksek puanını hangi gelinimiz aldı? Gelinlerimi ayağa istiyorum. Günün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelin. Günün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Zeynep. Gel tatlım. Hayırlısı olsun. Darısı başınıza kızçeler.
İnşallah.
Hayırlı olsun kızım. Allah arttırsın.
Teşekkür ederim. İnşallah. Arkadaşlar ben çeyreği kazandığımda yakama takarken Aysun'un yüz ifadesini hiç gördünüz mü? İşte ben hep bunlardan bahsediyorum. Hazmedemiyorsun.
Bugünün puan durumu şöyle. Zeynep 17, Damla 16, Aysun 15, Ayten 12.